Bismillah.
Sen... Sen niye ayaktasın? Yataktan kalkmaman gerekiyor.
Üstüne çık. Üstüne çık yatmışsın. Üşümüşsündür.
Bütün kuralları çiğnedik el ele maşallah. Atacaklar bizi hastaneden. Hadi yatağa gel.
Senin de üstüne bir şey versinler.
Tamam, sen düşünme bunları. Yavaş.
Yavaş. Kalbim biraz daha böyle çarparsa konuşmama gerek kalmayacak. Halil her şeyi anlayacak. Ee, su ister misin?
Olur aslında.
Ee, o zaman ben bir su alıp geleyim.
Hı.
Zeynep,
Abla, sen niye geldin?
sana yiyecek bir şeyler getirdim. Halil Bey nasıl oldu?
İyi. Çok daha iyi.
Ama sen biraz yorgun görünüyorsun.
Yok, sen merak etme. Ben de çok iyiyim. Halil kurtuldu ya. Önemli olan tek şey bu.
Tabii orası öyle de biraz dinlensen mi acaba sen?
Hayır abla. Beni şu an dinlendirecek tek şey Halil'in yanında olmak. Onun gülümsediğini, konuştuğunu, hatta nefes aldığını görmek bile bana o kadar iyi geliyor ki.
Zeynep, sen ne söylediğinin farkında mısın? Hani sonra Halil Bey'i seviyorsun deyince bana kızıyorsun ya. Zeynep, inanmıyorum. Sen şu an ilk defa Halil Bey'i sevdiğini kabul ettin yani. Ya biliyordum. Kaç defa söyledim sana. Sen Halil Fırat'ı seviyorsun. Hem de çok seviyorsun.
Abla, bir sus Allah aşkına, biri duyacak şimdi.
Zeynep.
Duymuş olabilir mi? <clears throat>
Ben konuştuğunuzu duydum da.
Ne, ne konuşması?
Biz konuşmadık ki. Konuştuk mu Zeynep? Hem siz bizi mi dinliyordunuz?
Estağfurullah. Olur mu öyle şey? Ben boğuk sesler duydum da bir an. Merak ettim, bakayım dedim.
Oh, duymamış.
Ay, iyi o zaman. Geçmiş olsun size. Bu arada çok iyi gördüm sizi.
Sağ olun, iyiyim.
E, sen niye ayaktasın? Biz ne konuştuk seninle?
Sıkıldım.
Bu bir bahane değil. Hadi yürü. Yerine.
İyiyim, iyiyim ben gerçekten.
Sen beni hiç dinlemiyorsun herhalde. İyiyim demekle olsaydı herkes iyi olurdu.
Niye? Biz iyi değil miyiz yani?
İyiyiz. Çok şükür. Gel. Yavaş. Bekle.
Zeynep'i de kaybettik. Ay ne yapıyorum ben ya? Ayıp.
Şimdi güzelce yatıp dinleniyorsun. Kızdırma beni.
Ama ben çok seviyorum seni.
Ne dedin?
Kızdırmayı.
Seviyorsan ben hep kızarım sana. Hadi uyumaya çalış biraz.
Zeynep.
Gitme. Bırakma beni. Yanımda kal.
Ben hep yanındayım zaten senin. Sadece bir su alıp geleceğim.
E tamam o zaman ben de uslu uslu seni beklerim burada.
Anlaştık. Sen niye gülüyorsun abla? Ya mahvediyordun az daha beni. Ya duysaydı konuştuklarımızı?
Ay keşke duysaydı Zeynep. Bunca çileyi boşuna çekmezdik. Ne güzel anlamış olurduk her şeyi.
Abla ayıp ama. Adam orada canıyla uğraşıyor. Biz burada hala.
Ya Aslı onun için duyması lazım ya Zeynep. Sen de gördün. Kaybedecek zamanımız yok. Hem korkacak ne var? Belki o da aynı sırrı taşıyordur sana karşı.
Gerçekten onun da bana karşı bir hissi olabilir mi? Ama ya yoksa, ya hiçbir şey hissetmiyorsa nasıl anlayacağım ki?
Onun hislerini nasıl anlarım diye düşünüyorsun değil mi?
Ablacığım benim su almam lazım şimdi. Sonra görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.